Tabii siz son 2,5 yıldır duyuyorsunuz bizden, takip eden kardeşlerimiz. Sürekli saydığımız bazı ülkeler vardı arkadaşlar. Rusya, Türkiye, İran özellikle birlikte İsrail'e müdahale edecekler demiştik. Takip eden kardeşlerimiz hatırlıyor mu? Evet, hatırlıyorlar. Hemen hemen 10 video yapıyorsak mutlaka 1-2 videomuzda bu ülkelerin isimlerini sayıyorduk arkadaşlar. Neden? Buna dikkat etsinler. Bu ülkelere dikkat etsinler. Bu ülkeler birleştiği anda bir hadis-i şerif var. O tecelli edecek dedik. İşte şimdi o hadis-i şerifi okuyacağız size. Onun öncesinde 2,5 dakikalık o haberi izleteceğiz şimdi size. Adam bakın neler demiş arkadaşlar. Rusya'da siyasi bilimci, en büyük siyasi bilimcilerinden Rusya'nın Putin'in akıl hocası dedikleri adam Alexander Dugin arkadaşlar. Bu adam Rusya'da en büyük siyasi bilimcilerden, dediğimiz gibi Putin'in akıl hocalarından birisi. Şimdi bu adam açıklamasında bazı ülke isimleri veriyor. Şimdi izleteceğiz haberlerde. O ülke isimlerini dikkatle dinleyin. Hatta sunucu kadın diyor ki şimdi sunarken, bize bu kişinin Alexander Dugin'in yaptığı açıklama çok ilginç geldi diyor. Hatta bunu bir köşeye ben not ettim diyor bu açıklamalarını. Oysa ki bize ilginç gelmiyor. Kadın çok şaşırmış açıklamaya. Çünkü çok ilginç açıklamalar yapıyor ve çok ilginç bir şekilde Türkiye, İran ve birkaç ülkeyi bir arada sayıyor arkadaşlar. Dikkat edin, o ülkeler arasında Mısır'ı da sayıyor. Mısır'ı neden sayıyor? Mısır şu anda yönetimi İsrail ile birlikte. Mısır'ı nasıl masaya oturtabilirler? Türkiye ile, İran'la, Rusya ile birlikte nasıl oturtabilirler arkadaşlar? Onu da şimdi videoyu izledikten sonra açıklayalım. Daha anlaşılır bir halde olur. Şimdi biz bu 2,5 dakikalık videoyu, haberi dikkatle dinleyelim. Çok önemli bir şey arkadaşlar bu. 2,5 yıldır size anlattığımız meseleler, dedik ki ilerleyen zamanlarda artık bunlar konuşulmaya başlayacak. Basında da anlatılmaya başlayacak. Mecburen, çünkü artık gün yüzüne çıkmaya başlayacak bu olaylar. O gün dedik bizi daha iyi anlayacaksınız. İşte o günler geldi arkadaşlar. Bugün bizi daha iyi anlayacaksınız ve size bir hadis-i şerifi de okuduktan sonra bir önemli soru soracağız. Sonra bize hak veriyor musunuz, vermiyor musunuz artık o da size kalacak arkadaşlar. Şimdi dikkatle bu Alexander Dugin denilen kişinin yaptığı açıklamayı dinleyelim.
Akdeniz Konferansı 2025'te konuştu.
Konferans.
Değerli hocamız o noktadaymış. Onun için yani benim çok hani ilginç ifadeler olarak bir kenara not ettiğim çok çok kısa bir özetini ekranlara taşıyoruz.
Evet.
Bir kere hani Türkiye'yi bölme, parçalama planı hala devrede diyor. Bunu engellemenin yolu da bölge ülkelerinin ittifak kurması diyor. Kırım ve KKTC'nin karşılıklı tanınması çağrısı yapıyor.
Evet, aynen.
İfadeler şöyle. Bölgedeki en büyük tehdit Batı'nın vekili konumundaki İsrail'in yürüttüğü Büyük İsrail projesidir. İsrail'in Suriye'nin kuzeyinde bir Kürt devleti kurma çabası da bu bağlamda değerlendirilmelidir. Kuzey ve Doğu Suriye'de bir Kürt devleti inşa etme girişimi Suriye'yi parçalamayı hedeflemektedir. Bu da Batı'nın hegemonik projelerinden biridir. Benzer bir akıbetin Irak içinde planlandığını düşünüyorum. Kürt terör örgütüne karşı önemli zaferler elde etti Türkiye.
Türkiye içindeki kalkışma girişimleri büyük ölçüde sona erdirildi. Ancak küreselcilerin Türkiye'ye bölgede kendi egemenliğini güçlendirme konusunda izin vereceğini düşünmüyorum. Hala bölgede çok etkili örgütlenmeler mevcut. Eğer Suriye'de veya Kuzey Irak'ta bağımsız bir Kürdistan kurulacak olursa bunun doğrudan Türkiye'yi etkileyeceği açıktır. Bu nedenle bence küreselciler Büyük Orta Doğu projesini henüz rafa kaldırmış değil. Bu proje doğrudan Türkiye'nin parçalanması üzerine kuruluydu ve hala gündemde, hala çok ciddi bir tehdit. Önerisinde aktarılmazsa önemli kısmı buydu. Birazdan Cumhurbaşkanı Erdoğan da bu konuda çizdiği bir çerçeve var. O bağlamda da aktarabiliriz ama hızlıca bir verelim. Bu bütün bunlara diyor, hani Türkiye'yi parçalamak istiyorlar. Batı'nın projesi, İsrail zaten bu işin içinde hiç de vazgeçmedi. Ha, Türkiye'nin şu anda Türkiye'ye ihtiyaçları var diye hani iyi geçiniyor görünüyorlar ama vazgeçmediler parçalama planından diyor. Suriye ve Irak'ı da parçalayacaklar zaten bu aşamada diyor. Ha, buna karşı ne olmalı? Bence bu bölgenin kaderi Batı'nın müdahalelerinden kurtarılmasına bağlı. Türkiye, İran, Mısır, Irak ve Rusya gibi ülkelerin aynı masa etrafında birleşerek ortak bir gelecek inşa etmesi gerekiyor. Bölge halkları ancak birleşerek İsrail'e ve Batı hegemonyasına karşı direnebilir. Özellikle Kırım'ın Rusya'nın bir parçası olduğunun kabul edilmesi yönündeki görüşü destekliyorum. Aynı şekilde KKTC'nin bağımsızlığının da tanınması gerekir. Bu son derece dostane ve değerli bir tutum olarak öne çıkıyor. Tabii.
İzlediniz arkadaşlar. Saydıkları ülkeyi gördünüz. Rusya, Türkiye, İran, özellikle bu ikisi, Irak ve Mısır bir masada toplanmalı diyor adam. Şimdi ne demek istiyor? Anlaşmalar yapmamız lazım ve ortak düşmanımız kim diyor? Ne diyorlar arkadaşlar ortak düşmanımız? Şu an İsrail. Büyük bir tehdit nedir? Büyük İsrail projesi bütün dünya için tehlikeli. Yani Rusya şu an İsrail'in yaptığı faaliyetlerden razı değil. Hatta tam tersi engellemek istiyor. Engellemek için de ortaklık teklif ediyor Müslümanlara. Türkiye'de dahil birçok ülke ve daha tabi ismini saymadığı birçok ülke var. Burada Mısır ismini geçirmesinin sebebi Mısır'ın başında Sisi var biliyorsunuz. Sisi'yi göndermek istiyorlar. Mısır'ın yönetimini değiştirmek istiyorlar ve Mısır bu şekilde yönetimini değiştirerek ellerini almak istiyorlar arkadaşlar. Şimdi hadis-i şerifi okuyacağız ve bu hadis-i şerif hakkında size bir soru soracağız arkadaşlar. Dikkatle dinleyin. Bir hadis-i şerifte Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ne buyurdular arkadaşlar? Beni Esfar ırkıyla, Beni Asfar, Beni Esfer yani sarışın çocukları ile siz bir anlaşma yapacaksınız. Melhame-i Kübra'ya giderken, Armageddon'a giderken bir anlaşma yapacaksınız.
Ve onlar hatta yaptığınız bu anlaşma çok güvenli olacak. Yani iki taraf da bu anlaşmalara uyacak. Ve daha sonra ilerleyen zamanda onlar bu anlaşmayı bozacaklar. Nasıl bozacaklar bu hadis-i şerifte anlatılıyor. Ve bozduktan sonra onlarla aranız açılacak. Onlar Amik Ovası'na inecekler. İlk harp Amik Ovası'nda değil, Megiddo Dağı'nda oluyor. İsrail'de oluyor. Büyük harp. O ortak düşmana karşı çatışıyorsunuz. Galip geliyorsunuz. Şimdi o hadis-i şerifi okuyacağız işte. Ve onun devamında Amik Ovası'na inecekler. Hani Rumlar Amik Ovası'na inmeden kıyamet kopmaz hadis-i şerifi var arkadaşlar. Amik Ovası'na indikleri zaman onların karşısına bu defa siz çıkmıyorsunuz. Kim geliyor? Benim torunlarımdan, evlatlarımdan olan Hazreti Mehdi Aleyhisselam geliyor buyuruyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam arkadaşlar. Şimdi bu hadis-i şerif hakkında soru soracağız ve o zamanda mıyız değil miyiz siz karar vereceksiniz arkadaşlar. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurdu ki bir hadis-i şeriflerde Beni Asfara ile siz anlaşmalar yapacaksınız ve daha sonra onlar anlaşmayı bozacaklar. Şimdi buradaki hadis-i şerifte de Rumlar diyor. Rumlar işte Beni Asfar ırkı. Orada Beni Asfar demesi özellikle Rumlar deyince ne anlıyoruz arkadaşlar? Rusya'da Rumlardan, Almanya'da Rumlardan, Fransa, İtalya, Avrupa ülkeleri Rumlardan, İngiltere'de var Rumlar. Yani Hristiyan alemi. Hristiyan alemi diye Rumlardan bahsediliyor. Peki bir hadis-i şerifte özellikle işaret edilen Beni Esfer ırkıyla anlaşmalar yapacaksınız ne demek? O gün Rumların başında Beni Esfer ırkı olacağı anlaşılıyor. Anlaşmayı kim yapar? Başlar yapar. Yöneticiler yapar. Biz de bugün dediğimiz gibi aynen tapınakçıların başında, Hristiyan aleminin başında hangi ülke görülüyor? Kim görülüyor? Rusya ve Putin görülüyor şu anda. Beni Asfar kim arkadaşlar? Sarışın çocukları. Rusya. Özellikle o hadis-i şerifte Rusya ile anlaşma yapacağımız belirtiliyor. Burada da Rumlarla diyor. Yani Rusya ile ama Rusya'nın altında aslında bütün dünyadaki Rumlar sizinle anlaşmış yapmış olacak. Yani Haçlı ordusu Müslüman ordusuyla Hilal ordusuyla birleşecek ve ortak bir düşmana karşı çatışacaksınız demek istiyor. Sözün özü bu arkadaşlar. Şimdi buradaki hadis-i şerifte sizler Rumlarla güvenli anlaşma yapacaksınız. Siz ve onlar birleşip arkanızdan bir düşmanla savaşacaksınız. Şimdi Rumlarla bu Alexander Dugin denilen kişi arkadaşlar. Masada geleceğiz, anlaşma yapmamız lazım diyor. Şu anda anlaşma yapmamız gerekli diyor. Türkiye, İran, Irak, Mısır, Rusya, tabi buna Çin'de dahil olacak. Birlikte anlaşmalar yapacağız ve kime müdahale edeceksiniz? Bu hadis-i şerifte buyuruyor ki sizin arkanızdan olan ortak bir düşmanınız olacak. Bugün ortak düşmanımız diyor adam işte açıklamada. Kimi gösteriyor? Malum ülke, Filistin'e zulüm yapan malum ülkeyi gösteriyor. O ülkeye karşı birleşmemiz gerekiyor diyor. Hadis-i şerifin devamını okuyalım. Devamında bu savaştan zafer kazanacaksınız. Burada bir müjde var. Müslümanlarla Rumlar, Haçlı ve Hilal ordusu ortak düşmana karşı zafer kazanacaksınız. O zafer kazanma nasıl oluyor? Kudüs imar ediliyor. İşte Kudüs fethediliyor buyurmuyor Efendimiz Aleyhisselam. Hadis-i şerifteki inceliğe bakın arkadaşlar. Kudüs imar edilecek diyor. Neden fethedilecek demiyor? Çünkü Rumlar da var orduların içinde. Rumlarla Hilal ordusu birlikte girilen yer fethedilmiş sayılmaz herhalde ilk etapta. Tabi daha sonra orası Filistin halkına yönetim olarak verilecek mutlaka.
Veya ona fırsat kalmayacak. Hadis-i şerifin devamında bakın şimdi. Başka olaylar oluyor. Mehdi Aleyhisselam ortaya çıkıyor. Sonra savaştan dönüp tepeleri olan bir meraya varacaksınız. Hac ehlinden bir adam orada meranın olduğu yerde, o tepelerin olduğu yerde haccı yukarı kaldıracak. Diyecek ki hac galip geldi. Haccı yukarı kaldırıp bağıracak. Yani ortak düşman, malum bugün Filistin'e zulüm yapan düşmanı yendik, yok ettik artık. Onlar artık dünyadan silindi, dağıldı gittiler ve haccın zaferidir bu diyecek. Müslümanlardan bir adam da kızacak ve kalkıp o haccı kıracak. Diyecek ki ya biz birlikte savaştık. Nereden sen tek başına mı galip geldin de bu haccın zaferi diyecek ve o haccı kıracak. İşte o zaman Rumlar anlaşmayı bozarak büyük bir savaş yapmak üzere Amik Ovası'na inecekler. Amik Ovası'nda toplandıkları zaman Müslümanlar da silahlarına koşup savaşacaklar. Allah o Müslüman topluluğun içerisine ki insanlara şehitlik nasip edecek buyuruyor Efendimiz Aleyhisselam ki bu konu hakkında başka hadis-i şeriflerde var arkadaşlar. Olaylar bu şekilde gelişecek. İşte şu anda ilk hadis-i şerifin başında ne buyuruyor Efendimiz Aleyhisselam? Beni Asfar ile, yani bugün anlaşılır dille anlatalım. Rusya ile sizler anlaşma yapacaksınız. Daha sonra bütün Hristiyan alemi sizinle birlikte olacak. Haçlı ordusu ve Hilal ordusu birleşecek. Bugün malum ülkeye müdahale edeceksiniz. Bu adam da şimdi Alexander Dugin denilen adam da diyor ki Rusya ile Türkiye, İran bir masada olmalı. Diğer ülkeleri de sarıyor. Mısır'ın yönetimi değiştirilmeli. Mısır'da ele geçirilmeli. Aynı masaya oturtturulmalı. Çünkü Mısır'ın konumu çok önemli. İsrail'e müdahale edilmesi için daha önceki videolarda 1 yıl, 2 yıl önceden anlattık arkadaşlar. Mısır'a müdahale edilmesi gerekiyor. Neydi Mısır'ın yöneticisi şu anda hadis-i şeriflere baktığımız zaman? Alacakarga. O alacakarga kaçacak buyuruyor Efendimiz Aleyhisselam. Rumlara sığınacak ve daha sonra ordular toplayıp gelip ehli İslam ile Mısır'da harp edecek. İşte o alacakarganın tariflerine kim uyuyor dedik? Sisi uyuyor dedik arkadaşlar. En iyisini Allah bilir diyerek bu şekilde yorumlamıştık ve yorumladığımız gibi gidiyor. 2 sene önceden dedik ki bakın bu olaylar gün yüzüne çıkacak ve bunu dillendirecekler. Bu anlaşmalar dillendirilecek, artık gün yüzüne çıkacak ve siz bizi o gün daha iyi anlayacaksınız dedik. O gün geldi arkadaşlar. Bugün daha iyi anlamanız gerekiyor. Şimdi Rusya, Rumlar, İran, Türkiye ve Suriye, tabi bu Orta Doğu'daki birçok İslam ülkesi, Pakistan'da dahil olacak tabi. Yani Hilal ordularıyla Haçlı orduları birleşecek. Efendimiz Aleyhisselam 1400 yıl önceden haber verdiği 1200 yıllık el yazması kitaplarda yazılı olan hadis-i şerifler bunlar. Biz bunu 2,5 yıl önceden söyledik. Kendi çevremiz biliyor. 10 yıldır, 15 yıldır ortalama kendi çevremize bu olaylar. Ruslarla anlaşma yapılacak. İlerleyen zamanda Müslümanlar ortak bir şekilde malum ülkeye, bugün Filistin'e zulüm yapan ülkeye müdahale edecekler dedik. Zaten bu şekilde onlarca videomuz var. Kanalımıza girip bakabilirsiniz. Başlıklar hepsinde Rusya, Türkiye, İran birlikte İsrail'e müdahale edecekler dedik. Takip eden kardeşlerimiz çok iyi anlıyorlar ne demek istediğimizi. Ve bugün Bunu söyleyen Putin'in akıl hocası. Aynen bizim söylediğimizi söylüyor. Ne yapıyor o? Bugün olacakları anlatıyor. Onlar bugün yeni yeni planlar yapıyorlar. Oysa ki Allah Teala'nın planı, plan yapanların en hayırlısı Allah Teala'dır. Allah Teala planını yapmış ve açıktan ilan ediyor. Biz de kanalımızda diyoruz ki bütün anlattığımız konulara, bütün dünyaya sesleniyoruz birden. Siz ne plan yaparsanız yapın, bizim kanalımızda anlattığımız konuları uygulamak zorundasınız. Dünya diz çöküp bizim anlattığımız konulara boyun eğerek gelecek arkadaşlar ve bütün dünya bizim kanalımızda anlattığımız konuları yaşamak zorunda. Neden? Çünkü bizim kanalımızda anlattığımız konular alemlerin Rabbi olan, sahibi olan Allah Teala'ya ait sözler ve alemlere efendi olarak bir rahmet olarak gönderdiği Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam'ın sözleridir. Onlar da planlarını açıktan dile getirdi, kitaplara yazdılar ve bu planları bütün dünya uygulamak zorunda. Sizin planınız ne olursa olsun değişecek, yıkılacak, her türlü bir şeyler olacak. Dönüp dolaşıp bizim söylediklerimizi yapmak zorunda kalacaksınız. Ruslarla Müslümanlar, Haçlılar birleşecek mecburen. İsrail'e karşı dedik, 2,5 yıl önce dedik. Girin bakın videolarımıza arkadaşlar. Takip eden kardeşlerimiz yine hatırlayacaklar. Biz sürekli her videomuzda söyleyeceğiz bunu. Bazıları demesin biz dedik biz dedik neden diyorsun? Tabi diyeceğiz ya, bunu bu kadar konuları anlatan bir mürşit, birisinin hocası olsaydı, birisinin siyasi lideri olsaydı bugün yer yerinden oynamıştı. Adamlar bir zuhurat anlatıyorlar, tutturamıyorlar, tarih bile tutmuyor. Yakın zamanda zuhurata benzer bir olay gerçekleşiyor. Sanal ortam yıkılıyor. Bak benim hocam dedi bildi, Allah ondan razı olsun falan, hiç alakası yok oysa ki. İşte bir siyasi lider bir şey söylüyor. Küçük bir şey gerçekleşmiş olsa işte bu adam nasıl bildi falan diye yorumlar yapıyorlar. Biz 2,5 yıldır bütün anlattıklarımız tek tek gerçekleşiyor. Bu hak bizim hakkımız değil, hadis-i şeriflerin hakkıdır. Her videomuzda söyleyeceğiz ki bakın Peygamber Efendimiz Aleyhisselam buyurdukları tek tek gerçekleşiyor ve gerçekleşmeye devam edecek. Buna da hiçbir güç engel olamayacak arkadaşlar. Allah Teala'nın izniyle. İşte bugün görüyorsunuz adamların kendi ağzından planları ortaya çıkıyor. Putin'in akıl hocası bugün Rusya, İran ve Türkiye birleşip İsrail'e müdahale etmeli diyor. Kısacası bu arkadaşlar. Bir de ne diyor? Biz Kırım'ı tanıyacağız. Siz Kırım'ı tanıyın. Biz de Kuzey Kıbrıs Rum kesimini tanıyalım. Yani ne demek istiyor? Biz Kırım'ı tamamen alalım. Siz de Kıbrıs'ı tamamen alın. Mısır'ın yönetimi değişsin. Siz Kıbrıs adasını tamamen alın. Böyle anlaşmalar yapılıyor. Güvenli anlaşmalar yapılacak deniliyor. İşte onlarla birlikte malum ülkeye müdahale edilecek ve Kudüs imar edilecek işte. Kudüs nasıl imar edilecek? Bu güç olmadan, Hristiyan aleminin gücü olmadan, Müslümanların gücü ortada. Karşında bayağı bir güçlü Siyonizm var. Ona karşı tek başına müdahale edemezsin. Bugünlerde nasıl olabilir diye düşünüyor bazı insanlar. Akılları almıyor. İşte kadın sunucu dinlediniz. Ben çok ilginç geldi, not aldım kenara diyor. İnsanlar şaşırıyor arkadaşlar. Buna nasıl, Kudüs nasıl imar edilebilir diye şaşırıyorsunuz. Ama Efendimiz Aleyhisselam imar edilir dediyse imar edilecek. Şimdi anlaşılıyor nasıl imar edileceği. Haçlı ordusu ve Hilal ordusu birleşecek ve müdahale edilecek. Kudüs'ten o malum ülke çıkarılacak. O güneye, Tel Aviv'in olduğu bölgelere sıkışacaklar ve daha sonra İran'ın müdahalesiyle yok olacaklar. En son oradan 1700 gemilik dünyanın hazinesi demek ki oralarda saklanıyor. 1700 gemilik hazineyi alacak İranlılar. Rumlar tekrar onlara saldıracak İran'a. Bu defa ortalık karışacak. İşte o esnalarda anlaşmazlıklar çıkacak ve Mehdi Aleyhisselam'ın ortaya çıkışı olacak. Bunlar da çok uzak görülmüyor. İşte bugün dillendirilmeye başladılar. İlerleyen zamanlarda bütün anlattıklarımız arkadaşlar Allah Teala'nın izniyle daha net bir şekilde gün yüzüne çıktıkça biz de size böyle videolar yaparak Müslüman kardeşlerimize Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ın sözlerinin nasıl hak olduğunu, yani ateistler dinlese şu videoları, inançsız insanlar dinlese birçok insanın iman etmesine, hidayetine vesile olacak konular arkadaşlar bunlar. Müslüman olanların da imanlarını coşturacak konular bunlar. Allah Teala'nın izniyle ahiret var, ebedi bir hayat var, dünya geçici, hiçbir önemi yok. Ecel hangi saate yazıldıysa zaten o saat bize gelecek. Müslümanlara cesaret verecek konular bunlar. Müslümanlar bu konuları dinlediği zaman biiznillah Teala, zaten hadis-i şeriflerde de öyle bildiriliyor. Tam o zamanlarda Melhame-i Kübra zamanı, Mehdi Aleyhisselam'ın çıkacağı zamanlarda en korkak Müslüman bir anda dünyanın en cesur insanı haline dönüşecek. Nasıl dönüşecek işte? Bu hadis-i şerifler gerçekleştikçe imanı, itikadı, inancı artacak. Artık ölüm diye bir şeyi tanımayacak arkadaşlar. Çünkü ebedi bir hayata başlayacağına iman edecek. Allah Teala'nın bütün bildirdiklerinin hak olduğuna ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bütün bildirdiği hadis-i şeriflerin hak olduğuna iman edecek. Allah Teala Müslümanların imanlarını kuvvetlendirsin, doğru yolundan imandan ayırmasın. Hidayet bulacak, hidayet isteklisi insanlara da Allah Teala tez zamanda hidayet versin. Zalimlere, hidayet bulmayacak insanlara da Allah Teala gereken muameleyi yapsın ki ya zaten yapmaya başladı arkadaşlar. Allah Teala onları da kahru perişan eylesin. Allah Teala iblisin saltanatını tez zamanda yıksın, kahru perişan eylesin. Adaleti ve huzuru, barışı dünyaya hakim eylesin. İyilerin yönettiği, adillerin yönettiği bir düzen dünyaya hakim olsun diye dualar ediyoruz. Amin diyerek videomuzu bitiriyoruz arkadaşlar. Allah'a emanet olun.